Stephen King ve korku denince akla hemen o geliyor, değil mi? Tabii ki Pennywise. Ama durun, bu palyaço bildiğimiz canavarlardan çok daha fazlası. Gelin bu anlatımda Pennywise'ın aslında ne olduğunu ve Stephen King evrenindeki o devasa yerini bir deşelim. Bu cümle tüyler ürpertici değil mi? Birçoğumuzun aklına kazınmış, bizi anında o hikayenin, o kasabanın dehşet dolu atmosferine geri ışınlıyor resmen. Katil bir palyaço, kırmızı bir balon ve lağımdan gelen o ses. Evet, tam bir kabus senaryosu. İşte bu basit ama inanılmaz güçlü imgeler Pennywise'ı bir korku ikonuna dönüştürdü. Ama inanın bana, bu imgelerin ardında çok daha derin, çok daha tuhaf bir hikaye var. Peki, ya o palyaço maskesi aslında sonsuz derecede yaşlı, aklımızın alamayacağı kadar tuhaf bir şeyin sadece bir kılıfıysa? İşte bu bölümün asıl meselesi bu. Bu tanıdık canavarın katmanlarını tek tek soyup altındaki o kozmik gerçeğe ulaşacağız. Hadi o zaman başlayalım. O meşhur palyaço maskesinin ardında ne yatıyor, Pennywise kimliğinin kökenine ve dokunduğu aslında çok daha gerçek korkular neler? İşte şimdi bunları inceleyeceğiz. Biliyor musunuz, Pennywise aslında gerçek dünyadaki kaygılarımızın bir kokteyli gibi. Bir yanda Pogo kılığında gösteri yapıp insanları öldüren seri katil John Wayne Gacy'nin yarattığı o tekinsizlik. Diğer yanda 80'lerde Amerika'yı saran yabancı tehlikesi paniği. Hatta çocukların çok sevdiği Ronald McDonald'ın bile çarpıtılmış korkunç bir yansımasını görüyoruz onda. Ve tabii ki King'in kendi palyaço korkusu da işin içinde. Bütün bunlar bir araya gelince Pennywise'ın neden bu kadar etkili olduğunu anlıyoruz. Zaten Stephen King'in de dediği gibi onun Pennywise kılığına girmesinin çok basit bir sebebi var. Palyaçolar çocukları dünyadaki her şeyden daha çok korkutur. Bu bile ne kadar hesaplı, ne kadar bilinçli bir terör yarattığını gösteriyor. Peki bu varlık nasıl avlanıyor? Motivasyonu ne? Şimdi de canavarın av sahası olan o meşhur Derry kasabasına ve yöntemlerine daha yakından bakalım. Bu zaman çizelgesi onun doğasını anlamak için kilit nokta. Bakın, bu varlık döngüler halinde yaşıyor. Yaklaşık her 27 yılda bir uyanıyor, kasaba halkıyla bir güzel besleniyor ve sonra tekrar uykuya dalıyor. Ve dikkat edin, bu uyanışlar neredeyse her zaman kasabada yaşanan büyük bir felaketle aynı zamana denk geliyor. Tesadüf mü? Hiç sanmıyorum. Peki neden korkutuyor? İşte onun ağzından dökülen şu cümle her şeyi açıklıyor. Korktuğunuz zaman tadınız daha güzel oluyor. Yani olay sadece insan yemek değil, korku. Korku onun için yemeğin tuzu, biberi, bir çeşni. Ama durun, Derry'deki bu korkunç döngü buzdağının sadece görünen yüzü. Çünkü asıl gerçek çok daha büyük. Bu yaratık ne Derry'li ne de bu dünyadan. Şimdi vites yükseltiyoruz ve olayı kozmik bir boyuta taşıyoruz. Karşınızda makro evren. Yani bizim bildiğimiz evrenin dışındaki o dipsiz boşluk.
O ve onun gibi diğer akıl almaz kozmik varlıkların doğduğu yer. Anlayacağınız Pennywise başka bir gezegenden gelen bir uzaylı falan değil. Bildiğimiz varoluştan bile daha eski bir şey. Ve onun gerçek formu. İşte o da bu, ölüm ışıkları. Gördüğünüz o palyaço, o dev örümcek, bunların hepsi insan zihninin bu gerçeği bir şekilde anlamlandırabilmek için tutunduğu fiziksel kabuklar sadece. Onun asıl özü bu saf, insanı deliliğe sürükleyen turuncu enerji yumağı. Ve bu kozmik sahnede yalnız değil. İşte bu da denklemin diğer tarafı. O, yani yok edici, tüketimin ve kaosun kendisiyken onun ezeli düşmanı da Maturin. Evrenimizi kusan dev bir kozmik kaplumbağa. Yani aslında yaratıcı güç ile yıkıcı güç arasındaki o kadim savaşı izliyoruz. Hikaye burada bitse iyi de ama bitmiyor. Çünkü o yalnız değil. Stephen King'in yarattığı birbirine sıkı sıkıya bağlı o devasa canavarlar çoklu evreninin sadece bir parçası. Mesela Stephen King'in bizzat aynı türdenler dediği Dandelo'ya bir bakalım. Yöntemleri çok benziyor, değil mi? Ama beslendikleri duygusal menü farklı. Pennywise korkuyla beslenirken Dandelo kahkaha ve neşeyle besleniyor. İkisi de aynı madalyonun farklı yüzleri gibi. Bu da bizi çok popüler bir hayran teorisine getiriyor. Pennywise aslında Kara Kule serisinin baş düşmanı Kızıl Kral mı? Aralarındaki benzerlikler gerçekten de akıl karıştırıyor. İkisi de şekil değiştiriyor, ikisi de kurbanlarının korkularıyla oynuyor, ikisi de ölüm ışıklarını kullanıyor. Bu benzerlikler tesadüf olamayacak kadar fazla. Peki, korkunun vücut bulmuş hali olan böyle bir canavarla nasıl savaşırsınız? Cevap basit. Silahlarla değil, çok daha güçlü bir şeyle. Bu kadim varlıkla nasıl savaşıldığına gelince, işte bu kısım çok ilginç. Çünkü her bir uyarlama bu final savaşını bambaşka bir şekilde yorumlamış. Romandaki o soyut, metafiziksel irade savaşı, mini dizide bildiğimiz fiziksel bir dövüşe dönüşüyor. En son filmde ise iş tamamen psikolojik bir zorbalığa, onu inançsızlıkla küçültmeye dönüyor. Her biri kötülükle savaşmanın farklı bir yolunu anlatıyor aslında. Peki, tüm bunları konuştuktan sonra asıl soruya geri dönelim. Neden? Neden bunca yıldan sonra bu canavar kurgu dünyasının en korkunç yaratıklarından biri olmaya devam ediyor? Onun bu kalıcı gücünün sırrı, korkunun her seviyesine hitap etmesi. Bir yandan sizin en kişisel fobinize, en özel korkunuza dönüşüyor. Diğer yandan çocukluk kaygılarımızı, masumiyetin kaybını temsil ediyor. Daha da ötesinde insanlığın evrende ne kadar küçük ve önemsiz olduğu gibi kozmik bir dehşeti yüzümüze çarpıyor. Ve en korkuncu ne biliyor musunuz? Tüm bu dehşet sizin kendi kasabanız kadar tanıdık bir yerde saklanıyor. Ve şimdi bu incelememizi doğrudan size yöneltilmiş o son soruyla bitirelim. Eğer o sizin en büyük, en derin korkunuzla besleniyor olsaydı, siz o karanlıkta ne görürdünüz?